Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine bu pembe mutfak havluma çok yakışacağını düşündüğüm harika bir model yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bol bol sipariş alırsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Önceden zürafasını hazırladığım havluma ipimi sabitledim, düğümümü attım. Buraya bir tane gözleme yapıyorum şu şekilde. İrice bir zürafa yaptım. Geri dönüyorum buraya. Bir tane uzunca bir pırpır yapmak istiyorum. Şu uzunluk yeterli. Aynı yuvanın içerisine üç tane de bundan bir miktar kısa pırpır yapalım. Yine sol taraftakinin aynısı bir tane daha pırpır yapalım. Kameramın odaklamasında bir sorun oluştu. Şimdi tamam. Devam ediyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane geçtiğimiz zürafa olarak kabul ettim. Zürafa yaptım. İkinci zürafayı yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Yine buradaki gibi bir miktar büyük bir zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum zürafanın içerisine. Sol taraftaki uzun pırpıra geçiş yapıyorum. Geçiş noktasına pırpırın içerisine iki tane pırpır yapalım.
Sağ tarafa ilerliyorum. Geri dönüyorum buradaki yuvamızın içerisine. üç tane küçük pırpır yapalım yine. Bir tane de şurada olduğu gibi uzun bir pırpır yapalım. Devam ediyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine arası için üç tane zürafa yapalım. Dördüncüyü bir miktar büyük yapıyorum. Şu ayarda. Geri dönüyorum buraya. Soldaki uzun pırpırıma geçiş yapıyorum. Geçtiğim pırpırın içerisine iki tane pırpır yapalım. İlerliyorum. Buradaki yuvamın içerisine geri dönüyorum. Buraya yine üç tane küçük pırpır yapıyorum. Bir tane de uzun pırpır yapalım. Yanındaki pırpıra yine geçiş yapıyorum. Modelimin ilk aşaması böyle ilerleyecek arkadaşlar. Dilerseniz bu aşamayı tamamlayayım. Diğer aşamayı birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Diğer aşama için mavi ipimi aldım. Ortada yaptığım iki pırpırın ilkine ipimi sabitliyorum. Buraya modelimizin çiçeklerini oluşturacağız. Bir tane buraya küçük pırpır yapıyorum.
Havlumu geri döndürüyorum. Yaptığım pırpır ortada kalacak şekilde sağ tarafa geçiş yapıyorum. Tekrar döndürüyorum. Başlama ipimizi keselim. Yine buradan atlayarak sağ tarafa tekrar geçiş yapıyorum. Yine döndürüyorum. Tekrar sağ tarafa geçiş yapıyorum. Son kez dönelim. Toplamda beş sıra olacak şekilde buraya Keloğlan modeli yapıyorum. Diğer rengimi aldım. Yanındaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya da yine bir tane Keloğlan modeli yapalım. Bir tur daha dönüyorum. Bu modeli yapmak çok kolay aslında arkadaşlar. Yalnız çekim yaparken elim kameraya dokunduğu için biraz zorlanıyorum. Son kez turu attım.
Aynı şekilde diğerlerine de yapayım arkadaşlar. Son bir aşamamız kalacak. Onu da birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şu aralarda yaptığımız üçer tane pırpırımız vardı. Buralara son bir işlemimiz kaldı. Onu da yine birlikte yapalım. İlk pırpıra ipimi sabitliyorum. Yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Buraya bir tane küçük zürafa oluşturalım. Şu şekilde. Diğer yanındakine de geçiş yapıyorum. Buraya da bir tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi geri alarak geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine buraya da bir tane zürafa yaptım. Son olarak geri dönüyorum. Buraya küçük bir tepe oluşturdum. Aynı şekilde diğerlerini de tamamlayıp tamamladıktan sonra modelimin son haliyle hemen geri geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Çıtı pıtı zarif bir model oldu. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Aslında bu bir yazma örneğiydi. Ben böyle havluya uyarlamak istedim. Çok da şık bir model oldu. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Havluyla olan uyumuna bakalım. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa ya da yapmam istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.